Oğlum biz zaten bugün dışarıda yapardık kahvaltımızı. Niye annene zahmet verdin?
Annem yapmadı ki ben yaptım. Sofrayı da ben hazırladım. Omleti de ben yaptım.
Öyle mi? Ben de diyorum ki neden bu kadar güzel? Eline sağlık.
Baba.
Söyle.
Bu hafta sonu okulla beraber kampa gidilecek. Annem izni ayarlayamadı. Beraber gidebilir miyiz?
Yani yarın. Tamam. Gideriz.
Evet, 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 evet.
Ay ben servise gelme demeyi unuttum.
Aa, oğlum biz zaten yarın görüşeceğiz değil mi seninle? Sen şimdi ayıp olmasın servise git. Biz annenle de biraz konuşacağız. Ben seni bırakmak için tekrar gelirim. Tamam? Hadi bakalım.
Hadi madem bekletme.
Gel bakalım aslanım.
Talimatname bitmedi anlaşılan.
Ben yanlış bir şey söylemedim. Sadece bu adamı tanıyorum dedim. Dikkatli ol. Güvenmek için acele etme.
Sen ne kadar tanıyorsun Faruk?
Bak, bu adam hadsizin teki. Ben şimdi bu herifin gıybetini yapmayacağım sana. Ya bana biraz güveniyorsan söylediklerime kulak ver. Bir şeyler gördüm ki tepkiliyim.
Acaba Süreyya'nın avukatı olduğu için objektif bakamıyor olabilir misin? Ben de çocuk değilim Faruk. Müsaade et de hayatıma giren insanlar hakkında fikrim olsun.
Ben sana dostane bir tavsiyede bulunuyorum. Tamam mı? Karar senin. Ben sadece sen emin olana kadar bu adam Emir'in etrafında dolaşamaz. Onu söylüyorum.
Emin olunca?
Şu an uzak ihtimallerle ilgili fikir yürütmek için erken. Ki sen bu adamın gerçek yüzünü göreceksin. Maskesi düşecek bu herifin.
Faruk bak.
Bak hiç bu herifle ilgili ortak bir yerde buluşamayız seninle, hiç uğraşma. Ben bu adamla görüşme demiyorum. Git görüş, dolaş dışarıdan, ne yapıyorsan yap ama sen karar verene kadar bu herif bu evden içeriye giremez. Oğlumun hayatına giremez. O kadar.
Burası benim evim.
İçindeki de benim oğlum.
Emir'in hayatı hakkında kararları tek başına mı vereceksin?
Sen on yılıyla ilgili tek başına karar verdin ama, değil mi?
Begüm, ne olur bu konuda beni zorlama. Rica ediyorum.
Zorlarsam?
Ben sadece Emir'in iyiliğini düşünüyorum. Ona zarar vereceğini hissettiğim hiçbir şeye izin vermem. Artık bu konuşmanın tonunu da lisanını da sen seç.
Kiraz! Kim geldi? Hoş geldiniz Esma Hanım. Keşke haber verseydiniz çünkü ben de şimdi çıkıyordum.
Fazla vaktini almayacağım.
Buyurun.
Faruk'tan bir şeyler duydum. Ben pek inanamadım ama senden beklemezdim.
Neyi? Hayatıma devam etmemi mi?
Böyle yanlış bir adamla bu kadar yanlış bir zamanda evet. Seninle anlaşabildiğimizi sanıyordum ben Begüm.
Biz sizinle hep yanlış anlaştık Esma Hanım. Bu konuyu Faruk'la fazlasıyla konuştuk. Kusura bakmayın ama Emir konusunda benim tek muhatabım Faruk. Kaldı ki o da özel hayatıma karışamaz.
Emir benim de torunum Begüm.
Evet. Evet ama oğlumu benden daha fazla düşünecek değilsiniz.
Sen yeteri kadar düşünebilmiş olsaydın, on yıl babasız kalmış bir çocuğun tam babasını bulmuşken, daha yeni yeni kendini toparlıyorken, aman onu yeni bir maceraya sürükleme diye bizi buralara kadar gelmek zorunda bırakmazdın.
Geç kalıyorum Esma Hanım. İzninizle.
Bak Begüm, seni artık incitmek istemiyorum. Onun için seni aklı selime davet etmek için buraya geldim. Bu çocuk için artık tek başına hareket edemezsin. Sen o hakkı vermezsen hukuk verir.
Bir dakika, siz beni Emir'i benden almakla mı tehdit ediyorsunuz?
Bizi o yola sürükleme diye sadece uyarıyorum.
Bana bir taksi çağırır mısın Kiraz? Şimdi araba falan kullanamayacağım. <clears throat> Bir de su verir misin lütfen?
Bu nasıl bir kadın ya? Allah'ım ya Rabbim. Kolay mı öyle çocuğu almak? Üf, herhalde Faruk bilmiyordur Begüm. Yani ben böyle bir şey yapmasına ihtimal vermiyorum.
Faruk da bana kalkıp tonunu sen seç falan dedi. Ne demek tonunu sen seç ne demek? Belki böyle bir ihtimal onun da aklında var. Olamaz mı? Pelin ben... Ben bunu konuşmaya tahammül bile edemiyorum. Ben oğlumu kaybedemem ya.
Saçmalama Begüm, ne kaybetmesi ya? İlk Emir yıkar o evi onların başına. Bir sakin ol.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin. Keşke tutsaydım çenemi.
Sürpriz. Ee, içeride hasta yok dediler ama ben yanlış bir zamanda mı geldim?
Gelsene.
Hoş geldin ya. İyi ki geldin. Benim çıkmam lazım.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ben dün akşamla ilgili durumu kontrol etmek için gelmiştim ama sandığımdan daha mı vahim acaba?
Alo.
Merhaba. Ee, müsait miydin?
Müsaitim, müsaitim. Ee, çok memnun oldum aradığına.
Ee, ben e, senin bir konuda mesleki bilgine ihtiyacım var. Kendi avukatlarıma danışmak istemiyorum. Çünkü e, Faruk'un kulağına gitmesini istemiyorum.
Hayırdır?
Torunumla ilgili, Emir'le ilgili.
Ben Bursa'dayım. Bir iki saatte boş vaktim var. İstersen buluşalım, yüz yüze konuşuruz. Daha iyi değil mi? Ne dersin?
Yani ortalık pek kalabalık değil. Yani göze de batmayız.
Tabii tabii önemli bir konu bu. Konuşmak lazım. Tabii yani karşılıklı konuşmak lazım. Tamam peki geliyorum o zaman.
Tamam. <laughs> O zaman ben de gitmiyorum. Yani sen anlatmadan hiçbir yere gitmem. Hastalarını sen izah edersin. Ultrasonlarına beraber bakarız.
Ay ya. Ay şu halimle bile güldürüyorsun ya beni. <laughs>
Sen şu öbür halini anlat da benim de içim bir rahatlasın. Ne oldu, Faruk atarlandı mı?
Yok Faruk değil de. Ya boş ver. Gerçekten boş ver.
Nereden başlıyoruz şimdi hastalara bakmaya?
Önemli değil yani, en azından şu an için önemli değil. Gerçekten. Sadece biraz can sıkıcı.
Evet. Beni şimdiden bir sıktı misal.
Aslında bir avukata danışmak istiyorum ben bu durumu. Bilgi almam lazım.
Ya elinin altında altın madeni var. Sen kazmayı vurmuyorsun. Çok ayıp.
Şöyle ki, yani özetle anlatmak gerekirse, Faruk'un annesi geldi. Velayet davası açabileceklerini söyledi. Elleri de benden daha güçlü.
Neye göre güçlü mesela?
Biliyorsun işte, anlattım. Ben on yıl Emir'i sakladım onlardan, haberleri bile olmadı. İsimleri de var Bursa'da. Yani herhalde böyle bir avukat ordusuyla gelirler üstüme.
Pardon. Sen erkek arkadaşını biraz küçümsüyor musun? Bana mı öyle geldi? Bak o işler öyle olmuyor. Bizim elimizde armut toplamıyor herhalde. Sen daha dert kapıyı çalmadan niye canını sıkıyorsun?
Çalmamış mı?
E çalmamış. Çalacağım demiş. Bak mahkemede bile söz başkadır, eylem başka. Bunu hiç unutma. Canını da hiçbir şey için sıkma. Faruk Bey'in geleceği varsa göreceği de var.
İyi ki geldin. İyi oldu.
Hastanız geldi Begüm Hanım.
Tamam.
O zaman bu hastanız kaçar. Oh be. Hiçbir şey için merak etme, tamam?
Buyurun. Esra.
Merhaba. İmzalar Fikret Bey.
Hayırdır? Görünmedin bugün pek.
Evet öyle oldu. Satın alımda da yoğunluk vardı biraz. Bir şey mi aksattım?
Yok. Yani me- merak ettim.
Ada nasıl?
İyi.
Ne güzel. Her şey yoluna giriyor. Çok sevindim sizin adınıza.
Sağ ol. Ee, ben de çok teşekkür ederim çünkü hani böyle bir dönemde verdiğin destek gerçekten çok kıymetli. Sağ ol.
Ne demek? Hoş geldiniz Faruk Bey.
Merhaba.
İzninizle.
Evleri satacağımı anneme niye söyledin?
Niye söyledim? Şu yüzden, çünkü mantıksız ve aceleci bir adım atacağını sana ben anlatamazdım. Annem anlatsın dedim.
İyi. Adem'e biz bizim konakta bir tane oda verelim. Tamam mı? Gelsin yerleşsin. Biliyorsun o hisseleri falan satmayacak. Gelecek bizi delirtmek için o konağa yerleşecek.
Abi adam gayet uzlaşmacı bir adım attı.
Senin bu uzlaşmacı arkadaşında daha tık yok. Benim teklifimi hala kabul etmedi.
Bir kere o benim arkadaşım falan değil. Bizim tescilli kardeşimiz. Ve kusura bakma ben ondan senin nefret ettiğin kadar nefret etmiyorum.
Ben nefret etmiyorum. O bizden nefret ediyor.
Abi adamın derdi soyadını alana kadarmış. Onda da haksız değildi değil mi? Onun yerine hangimiz olsak, sen de olsan ben de olsam bu kadar hırs yapardık. Ya adam bir adım atıyor. Ama sen onu bu kadar yok sayarsan elbette bir yerde kışkırtacaksın. Bak tekrar söylüyorum, yapma.
Ne yapıyorum ya? Daha ne yapıyorum işte? Teklifini değerlendiriyorum adamın. Hisselerini falan almaya çalışıyorum. Fikret, bak bu adamla fazla empati kuruyorsun, haberin olsun. Sen zararlı çıkarsın.
Niye? Ha çünkü ben kolay lokmayım değil mi? O yüzden. Ha.
Öf Fikret, öf, yemin ederim seninle tartışılmıyor ya.
E tartışma o zaman. Tartışma tamam.
Ben sana son kez söylüyorum, mesafe koy.
Senin adamın nerede? Ha toplantı başlayacak daha ortada yok. Nerede Akif Bey?
Nasıl ya? Bir saat önce burada olması gerekiyordu.
Allah'tan adamlar da geç kaldı.
Beyefendi lütfen giremezsiniz. Kusura bakmayın, engel olamadım.
Fikret, sen bizi bir yalnız bırak. Toplantıyı da yan odaya al, ben geliyorum. Sana kaç kere söyleyeceğim benim mekanıma destursuz girme diye.
Bak, <clears throat> bugüne kadar çok efelendin, sırf Süreyya'nın hatırına bir şey demedim. Ama benim yüzümden, benim birlikte olduğum kadına tehdit edersen o zaman işler değişir.
Ne diyorsun lan sen?
Ulan sen ne kibir manyağı herif çıktın be. He? Bir anneyi çocuğuyla tehdit etmek ne demek lan?
Ne? Ne?
Sen Emir'i alırım demişsin. Hı? Bak, ne Emir'i ne annesini sana ezdirmem. Anladın?
Ulan hıyar. Sen kimi kimden koruyorsun lan? Ha? Sen kimsin lan benim oğluma kol kanat geriyorsun lan? Ha?
Lan bırak böyle köy ağası ayaklarını da bunlar bana sökmez.
Hı?
Emir babasının ne mal olduğunu öğrenince sen çocuğunun
Ulan, ulan oğluma bir yaklaş. Hele bir dene. Hele bir dene.
annesiyle evleneceğim lan, var mı?
Ulan öldürürüm lan seni. Yemin ederim öldürürüm lan seni.
Annesiyle evleneceğim lan. Lan lan.
Ne diyorsun lan sen? Alın lan bunu. Alın bunu, öldüreceğim lan.
Abi tamam. Abi tamam. Tamam.
Bırak beni.
Bunun hesabını soracağım senden.
Gebertirim lan. Defol lan buradan. Yürü git. Bırak beni.
Bunu ödeyeceksin.
Abi tamam.
Eceline susadıysan git başka yerde ara.
Göreceksin.
Ha ha. Abi iyi misin? Sana dua etsin. Yemin ediyorum ben bunu öldürürüm he. Fikret su ver, bir şey yap.
Öldürürüm lan ben seni.
Darp raporu almak istiyorum.
Eğer ihtiyaç olsaydı zaten ben takviye yazardım.
İnternette okudum da ben yine de size sorayım dedim.
Orada çok fazla bilgi kirliliği var. Siz onlara bakmayın. Her şey yolunda, merak etmeyin.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Efendim?
Can ofisim bastı.
Ne?
Herif az önce geldi, saçma sapan konuştu. Yok velayet davası, yok bilmem ne, yok çocuğumu alacakmışım. Neresinden uyduruyor bu herif? Ben sana bu yüzden bu adamla ilgili...
Uydurmuyor, sakin ol. Bugün annen geldi. Eğer bu konuda anlaşamazsak velayet davası açmakla tehdit etti beni.
Senin bu konudaki muhatabın annem mi? Neden beni aramadın sen?
Bugün senin de ima etmeye çalıştığın şey bu değil miydi zaten?
Ne diyorsun sen ya? Ben sana böyle bir şey nasıl ima edebilirim? Nasıl? Ben oğlumu senden almayı nasıl düşünebilirim? Böyle bir şey çıktı mı benim ağzımdan? Böyle bir şey söyledim mi ben? Can kim seni bana savunuyor? Oğlumu savunuyor. Can kim?
Ben, ben böyle bir şey istemedim ondan.
Bak Begüm, ben oğlumu üzecek bir şey yapmam. Bunu yapana da fırsat vermem. Senin oğlumla ilgili muhatabım benim. Benim de sensin, tamam mı? Eğer bir de annem seni ararsa direkt beni arayacaksın. Doğrusunu benden öğreneceksin. Daha kaç hatadan sonra bunu anlayacaksın sen? Bir daha da o herifle beni muhatap etme.